Merhaba arkadaşlar. Şu gördüğümüz bir basit makina düzeneği. Burada hangi makine türleri var gösterelim. Şurada sabit makara var. Burada iki tane hareketli makaramız var. Ve şurada gördüğümüz bir çıkrığımız var. Şuradan göstereyim size. Şimdi bu burada ne diyorduk size? Diyorduk ki yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp vardır. Yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp vardır. Ben burada kuvvetten kazancı var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şurada iki tane hareketli makara olduğu için şuradan çeken F kuvvetimiz F, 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 F yani dört F. dört F yükü çekiyor. Dolayısıyla şu düzenekte sadece dört kat kuvvet kazancım var. Tabii makara ağırlıklarını ben bu şekilde ne yapmıyorum? Saplamıyorum. Sistemin bire dört oranı var. Bir de şurada gördüğünüz bir çıkrığımız var. Çıkrığın ben daha önce e, yarıçaplarını ölçtüm. Silindirin yarıçapı bir ise kuvvet kolumuz ise altıdır. Yani buradan da bir altı kat kazanıyorum. Şuradan dört, buradan altı, kuvvet kazancım yirmi dört kat oluyor. Yani şöyle basitçe anlatayım. Siz buraya yirmi dört Newton yük bırakırsanız şuradan bir Newton ile ne yapabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde dengede tutabilirsiniz. Örnek verelim. Şurada gördüğümüz içine e, mercimek koyduğumuz kabımız var. Ve gerçekten de ağır. Ne yapacağız şimdi bunu? Sadece aynı sistemin kapağıyla tutmaya çalışacağız. Şöyle görebilmeniz için şu şekilde tuttum. Dikkat ederseniz havada onu engelleyen herhangi bir şey yok. Şöyle hafif dokunsam dönebileceğini görüyorsunuz. Dolayısıyla ne yapıyoruz arkadaşlarım? Burada kuvvetten kazanç, yoldan kayıp. Yoldan kayıp derken şöyle, madem yirmi dört kat kuvvet kazanmışsam, yirmi dört kat kuvvet kazancım varsa ben bunu yirmi dört metre çekeceğim ve yük sadece bir metre yukarı çıkmış olur. Yani ne demiş oluyoruz burada? Kuvvet kazancının tam tersi nedir? Yoldan kayıp vardır diye söylüyoruz. Bakın çok çekiyorum, çok döndürüyorum ama az yükseliyor. Evet, bu kadar.